Herkese merhaba. Bugün sizlere bayramlarımızın vazgeçilmez tatlarından olan burma baklava tarifiyle geldim. Hemen malzemelerime geçiyorum. Hamuru için malzemelerim: bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık süt, yarım çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta, bir adet kabartma tozu, bir çimdik tuz, bir yemek kaşığı sirke, aldığı kadar kontrollü bir şekilde un. Şerbeti için malzemelerim: üç buçuk su bardağı toz şeker, dört buçuk su bardağı su, ince bir dilim limon, arasına dökmek için ince çekilmiş ceviz içi, üzerine dökmek için iki yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, hamurumu açmak için nişasta. Hemen yapımına geçiyorum. İlk başta şerbetimi kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Şerbetimin soğuk, tatlımın sıcak olması gerekiyor. Hemen şekerimi kaynatacağım tencerenin içerisine boşaltıyorum. Hemen suyunu ilave ediyorum. Kaynamaya başladıktan bir beş dakika sonra limonunu ilave edeceğim ve toplamda on beş dakika kadar güzelce kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Hamurun yapımına geçtim. Un hariç tüm malzememi yoğurma kabıma boşaltacağım. Bir çimdik tuz ekleyeceğim. Kabartma tozu. Güzelce bir kez karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. Kontrollü bir şekilde kulak memesi kıvamını elde edene kadar unumu eklemeye başlıyorum. Hamurumu yoğurma işlemim bitti. Hemen kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Kulak memesi kıvamında orta sertlikte bir hamur elde ettim. Üzerini kapatacağım. Yarım saat dinlenmeye bırakacağım ve sonrasında bezeleri ayırma işlemine geçeceğim. Bu arada şerbetim de kaynamaya başladı. Hemen ince bir dilim olan limonunu içerisine atıyorum. on beş dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Hamurumun dinlenme işlemi bitti. Hemen üzerine açıyorum. Tezgahımı nişasta ile unluyorum.
Nişasta ile unlamış olduğum tezgahın üzerine hamurumu dökeceğim. Hamurumu ortadan ikiye kesiyorum. Açmak istediğiniz boyutta bezelerinizi ayarlayıp kesebilirsiniz. Bezelerimi yuvarlayıp içerisine nişastaladığım geniş bir tabağın içerisine alacağım. Hamurumu güzelce yuvarlıyorum. Hamurumun hava alıp kurumaması için nişastalı kasenin içerisine her yerine gelecek şekilde karıştırıp tabağımın içerisine diziyorum. Bezelerimi nişastalama işlemim bitti. Hemen üzerine ince bir poşet kapatıyorum kurumaması için. Vaktiniz varsa bir saat kadar bu şekilde dinlendirebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için hemen açma işlemine geçiyorum. Bir adet bezemi tezgahın üzerine aldım. Oklava yardımıyla hafifçe açmaya başladım. Hemen ters çeviriyorum. Ben burada e, merdane ile açmayı tercih ediyorum. Siz dilerseniz oklava ile de açabilirsiniz. Burada tamamen sizin tercihinize kalmış. Yufkanızı, hamurunuzu ne kadar ince açarsanız o kadar iyi, o kadar güzel bir lezzet ve sonuç elde etmiş olursunuz. Hamurumu istediğim büyüklükte ve istediğim incelikte açtım. Üzerinde yırtılmalar oldu. Bu sizi korkutmasın. Rulo şeklinde saracak olduğum için herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacak. Hemen ince kıyılmış olan, ince çekilmiş olan cevizimden birazcık üzerine serpiyorum. Bu aşamada ince bir oklava kullanacağım. Oklavamı şu şekilde yufkamın üzerine güzelce sarıyorum. Çok sıkı sarmamaya dikkat edin. Sarma işlemim bitti. Hamurumun uç kısımlarından bastırarak ortaya doğru sıkıştırıyorum. Bu şekilde benim için yeterli. Oklavamın sol tarafından tutup sağa doğru oklavamdan çıkartıyorum. Önceden tepsimi yağlamıştım. Hemen içerisine Güzelce diziyorum. Bezelerim neredeyse bitmek üzere. Hemen bir tane daha açıp göstermek istiyorum sizlere. Hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Hafif nişastalıyorum. Hafif nişastaladım. Merdane yardımıyla istediğim boyuta gelene kadar açacağım. İstediğim büyüklükte ve incelikte hamurumu açtım. Hemen inceliğini göstermek istiyorum sizlere. Bakın oldukça ince. Benim için bu boyut yeterli. Hemen üzerine ceviz serpeceğim ve oklavama saracağım. Cevizini döktüm. Oklavama çok sık olmayacak şekilde sarıyorum. Dilerseniz hamurunuzu büyük açıp ortadan ikiye kesip yarım yarım iki adet de elde edebilirsiniz. Ben çok büyük açmadan bir tane elde ettim. Benim için bu boyut ve bu kalınlık yeterli. Şimdi kenarlardan büzerek ortaya doğru sıkıştırıp topluyorum. Oklavamın sol tarafından sağ kısma doğru ittiriyorum. Fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Hamurumu açma işlemim bitti. Tenceremi ocağa aldım. Tereyağı ve sıvı yağ ilave ettim. Tereyağı eriyip güzelce köpürene kadar pişireceğim. Sonrasında köpük olan kısmını alacağım. Onu dökeceğim. Ee, onu kullanmayacağım daha doğrusu. Şimdi tereyağının erimesini bekleyeceğim. Tereyağım istediğim şekilde eridi. Üzerindeki köpükleri aldım. Son kalanları da alıyorum. Burada tereyağım erirken istediğim boyutta baklavamı keseceğim. Erimiş olan tereyağımı şimdi baklavamın üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Bu arada fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Önceden ısınmış sıcak bir fırın olması gerekiyor.
Bunu da hemen hatırlatmak istedim. Baklavalarımı tereyağı ve sıvı yağ ile güzelce yağladım. Şimdi ısıtmış olduğum fırınımda pişirmeye götürüyorum. Baklavamı fırınıma koydum. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Borcamda pişirecek olduğum için ocağımın en altın bir üst seviyesine koydum. Çünkü altının iyice kızarmasını istiyorum. Şimdi kapağını kapatıp üzeri nar gibi güzelce kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Baklavam güzelce kızardı. Altı üstü eşit şekilde pişti. Şimdi fırınımdan çıkaracağım. bir iki dakika soğumaya bırakacağım ve sonrasında şerbetleme işlemine geçeceğim. Baklavamı fırınımdan çıkardım. Yaklaşık iki üç dakika kadar soğumaya bıraktım. Şimdi önceden yapıp soğutmuş olduğum şerbetimi her yerine eşit gelecek şekilde dökmeye başlıyorum.